Herkese merhabalar. Ben Hüseyin Aşık. Bugün Ödemiş Kayaköy'deki arazimize geldik. Önceki videomda toprak analizi ve ot temizliği yapmıştık. Bunu yapmamıza rağmen otlar gene çıkmaya başlamış. Şimdi bu otların tekrar temizliğini yapacağız arkadaşlar. Şimdi size önemli bir bilgi vermek istiyorum. Tarım arazilerinde hobici olsun, normal çiftçi olsun, baş belası bir ot arkadaşlar. Sulak alanlarda çıkıyor bu ot. Bu eğer ki bahçeyi sarmaya başladıysa çok büyük bir sıkıntı var demektir. Gördüğünüz gibi bu geçen seneden kalma bir kök. Eğer bu ot bahçeyi sarmaya başladıysa bunun kökünü kazımalısınız. Bitki yetiştiremezsiniz. Kökleri sıkıyor bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitki bildiğiniz bir çimen gibi. O yüzden bunu gördüğünüz yerde sökün. Hangi arazi olursa olsun, ne ekerseniz ekin, bunu sökün arkadaşlar. Baş belası bir ot. Yalnız şurayı bir göstermek istiyorum size. Çünkü burası gerçekten çok fazla otlaşmış bir bölge. Neden bu otlar zararlı? Şurada gördüğünüz bir yabani otumuz. Dibinde salebimiz. Şimdi bu ot bu salebin gelişmesine, büyümesine kesinlikle ve kesinlikle engel. Hemen bunu buradan çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu arada şimdi mesela kökü çıkmadı. Bu şekilde yolma işlemi yaparsanız tekrar alttan kök büyümeye devam edecektir. O yüzden ne yapın ne edin bu kökleri çıkartın arkadaşlar. Aynı salebimizin çevresinde bak burada mesela otlar var. Bunların hepsini yok etmeniz gerekiyor. Bakın mesela salebimiz burada, dibinde büyüyen otumuz. Bu bunun güneşini kesiyor, suyunu emiyor, kökten gelişmesini etkiliyor. Yanlışlıkla salebimizi de söktük. Hemen geri ekimini yapalım. Hatta hazır sökmüşken incelemesini yapalım. Kökler ne durumda, gelişme ne durumda? Yumrumuz, gözlerimiz. 3 yumru daha geliyor. 4 hatta bu salebimizde. Hemen toprakla kavuşturalım.
Bu otları muhakkak ama muhakkak sökmelisiniz arkadaşlar. Çok ciddi zararlar veriyor. Şimdi tekrar bir toprak analizi yapalım arkadaşlar. Toprağımız ne durumda? Geçen sefer burada görmüş olduğunuz ekim alanından ölçüm yapmıştık. Bu sefer orta kısımdan değil de arkadaki dip kısımdan bir ölçüm yapalım. Ölçümümüzü yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde cihazımızı açalım. Toprağa komple oturmasını sağlıyoruz. Bu cihazın muhakkak her çiftçide olması gerekiyor. Benim ona ihtiyacım yok, ne yapacağım ben demeyin. Önemli bir cihaz. Kesinlikle almanızı da tavsiye ederim. Ölçümümüz başladı. Geçen geldiğimde yanlış hatırlamıyorsam en üstteki gübre değerimiz, yani besin değerimiz 130 küsürlerdeydi. Bu hafta 118'lere düşmüş. Muhtemelen 1-2 hafta daha götürür bizi bu besin. Sonrasında arazimize gübreleme yapmamız gerekiyor arkadaşlar. %89 olan toprağımızdaki nem, yağışlar çok fazla. Yani gerçekten çok fazla bir yağış alıyor bölgemiz. pH kısmı 7.0 referans değerleri bir önceki videomda vermiştim zaten. Şu an 7.0 gayet güzel bir değer. Geçen videoda dereceyi faktör olarak ölçmüştük. Şimdi normal derece olarak ölçüyorum. Ve toprak ısımız 5.7 derece arkadaşlar. Alttaki kısım sunlight yazan zaten biliyorsunuz güneş görüyor mu, arazi aydınlık mı? Gayet güzel bir değerimiz var. Alttaki kısım %43, yani bu havadaki nemlilik. Havadaki nemlilik %43 arkadaşlar. Bu neden önemli? Zirai don. Şu an biliyorsunuz ülke soğuktan geçilmiyor. Her yer buz gibi. Onun dışında ölçümümüz bu kadar arkadaşlar. Bu çiziyi de göstereyim sizlere. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.